Evet. Basit çarpanımız milli gelirde bir artışı bulmak için acaba yani ne kadar arttığını bulabilmek için evet ne yapalım? Şöyle yapalım. C veya I'ya yapılan ilave her bir yatırımın ilave her bir yatırımın milli gelirde ne kadarlık bir artışa yol açtığını gösterir. Milli gelirde ne kadarlık bir artışa yol açtığını ne yapar bize? Gösterir arkadaşlar. Bu da şöyle verilir. Basit çarpan. Basit çarpanımız şudur. Bunlar size gönderdiğim özetlerde var. Aynen çalışın bunları. Basit çarpan. Evet, basit çarpan. Basit çarpanımız arkadaşlar şunlarla ilgilidir. E eşittir C artı I'da meydana gelen bir artışın milli gelirde ne kadar değişikliğini göstermesidir. O da delta Y, değil mi? Milli gelirdeki bir değişmedir delta Y. K nokta nedir? Delta I diyelim arkadaşlar. Başka bir şey verelim mi? Delta I O diyelim mi buna? Delta I O olsun, hadi olsun veya olmasın fark etmez. Ne demek bu şimdi? Milli, şuradaki K harfimiz ilk defa karşılaşıyorsunuz. Katsayıdır bu. Katsayı. Yani burada meydana gelecek bir değişiklik şunun etkisiyle şundan meydana gelecek bir değişiklik. Acaba bunu ne kadar etkileyecek? Acaba bunu ne kadar ne yapacak? Etkileyecek. Evet, formülümüz bu arkadaşlar. Peki. Delta I O neydi? Otonom yatırım demiştik arkadaşlar. Peki bu katsayıyı buraya koyabilmemiz için arkadaşlar katsayının da bir formülü var. Katsayımız da şu. Bakın. Önce katsayı bulursunuz. K eşittir dedik değil mi? Nasıl yapalım onu? bir bölü ne olsun? bir eksi C olsun. Peki olsun. bir eksi C. Buyur. K eşittir bir bölü bir eksi C. Böyle bir şey. K'yı burada ne yapmamız lazım? İşte böyle bir ne kadarlık bir değişim, yatırımla bir değişiklik de geliyorsa milli gelirde Ne kadar bir artış oldu ne yapabiliriz arkadaşlar? Görebiliriz. Katsayımız bu şekilde. Bu basit çarpan. Basit çarpan, basit çarpanın katsayısı. Katsayı basit çarpan K eşittir bir bölü bir eksi C. K eşittir bir bölü bir eksi C'dir. Değil mi? Peki, güzel. Şimdi süper çarpan ikincisi. Süper çarpan arkadaşlar. Süper çarpan nasıl bir şey? Burada dediğim gibi bunda bir tane tokat atıyorsanız onda tokat, tekme, yumruk hepsi vardır. Kat kat etki eder yani bu anlama gelir. Nasıl bir şeydir arkadaşlar bu da? Yine Y eşittir C artı I'dan yola çıkacak olursak arkadaşlar bu sefer şu çıkar karşımıza. Bunun katsayısı e, formülü nasıl olur? Önce katsayıyı vereyim ben size arkadaşlar. Süper çarpan ya da delta Y diyelim. Eşittir olsun arkadaşlar. Ne yazacağız sizce? K yazdık yine. Başka ne yazalım? Delta I O olsun. Delta Y eşittir K. E, aynı oldu hocam. Evet doğru, aynı oldu. Delta Y eşittir K, delta I O. Delta Y eşittir K, delta I O. Allah Allah. Nerede bir fark olması lazım bunun? Süper çarpanla basit çarpan arasında evet nasıl, nerede bir fark olması lazım arkadaşlar? Hmm, güzel. Evet. Doğru. Ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya S koyacağız. Bakın S. S ne demek? Süper çarpan. Hemen K'nın altına bir tane ne yapın arkadaşlar? S'yi ekleyin. O zaman bunu ne yapacağız? K süper çarpan olacak. Tamam. Basit çarpanda sadece K harfini kullanırken süper çarpanda neyi kullanacağız? Delta eşittir K S. Delta otonom yatırımı kullanmış olacağız. Peki bunun katsayısını nasıl bulacağız? K eşittir diyelim arkadaşlar. Şuraya yazıyorum bakın. K eşittir. Ne olsun bu? Yine aynısını mı yazalım yoksa başka bir şey ekleyelim mi buna? Ekleyelim. bir bölü bir, e, bir bölü bir eksi C eksi A olsun. bir bölü bir eksi C eksi A. Evet. Bu da süper Çarpanın K'sı. Normal basit çarpanın K'sı eşittir bir bölü bir eksi C'dir. Süper çarpanın K'sı ne arkadaşlar? Katsayısı bir bölü bir eksi bir eksi C eksi A. bir eksi C eksi A. Ha, peki bir eksi C olsaydı yukarıdaki gibiydi. Ama burada bir de A getirdik değil mi? Gayet güzel. Bir de ne var arkadaşlar? A ne? İşte A burada devreye giren arkadaşlar. Yazayım şuraya. Uyarılmış yatırım demek. Yazdım şuraya. Tabii siz okuyamazsınız. Yazdım. A neymiş? bir bölü bir eksi C eksi A. bir bölü bir eksi C eksi A. Buradaki A neydi arkadaşlar? Uyarılmış yatırım idi. Dersin başında anlatmıştık. Yatırımlardan bahsetmiştik değil mi? Yani I demiştik. Otonom yatırım, uyarılmış yatırım. İşte ha oradaki uyarılmış yatırım burada formülize ettik. Bak şimdi. Peki güzel. Peki arkadaşlar şimdi nasıl bir şey yapalım? Örnek verelim şimdi arkadaşlar bir tane. Ben size daha farklı örnekler yazacağım. Şimdi sadece bu e, basit çarpan değil de neyden örnek verelim? Süper çarpandan örnek verelim. Bakın burayı siliyorum şimdi. Algıladınız mı burayı? Basit çarpan ve süper çarpanı. Evet güzel. Evet, bu peçete silgiden daha iyi temizliyor. Ama ben de kalemleri değiştirdim tabii ki. Evet. Şimdi arkadaşlar. Örneğin süper çarpan elli bin T L şöyle olsun. Neyimiz olsun arkadaşlar? Bir otonom yatırımımız olsun. I O olsun. elli bin liralık bir I otonom yatırımımız olsun. Milli gelirde ne kadarlık bir artışa yol açar? Bu kadarlık bir yatırımımız M G'de ne kadar artırır? elli bin liralık otonom bir yatırım milli geliri ne kadar artırır arkadaşlar? Böyle bir soru olsun. Peki tamam da burada C'yi vermemiz lazım size. C ne olsun arkadaşlar? C'ye bir takım işler verelim. Mesela altmış bölü on olsun. on mu bu? on. Evet. Peki A'yı verelim.
yirmi bölü on olsun bu da. Evet. Bunlar yerine koyun şimdi arkadaşlar. Nasıl yerine koyacaksınız? Neydi? K e, süper çarpanımız eşittir bir bölü bir eksi C eksi A. Evet. Koyun değerleri şimdi. C'yi C'nin altına altmış bölü on. Sonra A'yı da kendi ilgili yerine koyalım. yirmi bölü on. Şu A, şu C, şu da bir eksi. Evet, ne çıkar arkadaşlar? Bu matematikli yapmanız lazım tabii. Bunu nasıl yapacaksınız? Ee, bir ne dedik? bir eksi. Bunları önce çıkarma, bölme ve çarpma sıralamasını biliyorsunuz herhalde. En sonunda nereye ulaşacaksınız biliyor musunuz? yüz bölü yirmiye kadar ulaşacaksınız. Ben soru işareti, soru işareti. En son ne geliyorsunuz? yüz bölü yirmi. O da eşittir arkadaşlar. yüz yirmiye bölürseniz beş çıkar. Neyi bulduk biz şimdi burada? Biz neyi bulduk? Biz katsayıyı bulduk. K'yı bulduk. K beş. K beştir. E peki elli bin liramız var elimizde. Bak katsayımız beş ise beşlik bir etki milli geliri ne kadar artırıyormuş elli bin lirada? elli bin liralık ya da şöyle diyelim arkadaşlar. elli bin liralık bir yatırım milli geliri ne kadar etki ediyormuş? beş katsayı bulunca o zaman şöyle yapacağız. elli çarpı beş diyeceğiz. O da eşittir iki yüz elli. iki yüz elli. Nasıl yaptık? Bir daha söylüyorum. Matematiğiniz kuvvetli olacak burada. altmış bölü on verdik zaten C'yi. A'yı da verdik yirmi bölü on. Formülde katsayı buluyoruz önce. K eşittir bir bölü bir eksi C eksi A'ydı. C'yi yaz yerine altmış bölü on. A'yı yaz yerine yirmi bölü on. biri de yaz buraya. Çıkar. Evet. En sonunda nereye kadar geleceğiz arkadaşlar? beş bulmanız gerekiyor. Ters çevireceksiniz.
Dikkat edin bak, iyi öğrenin. Çok güzel, zor gibi görünüyor ama basit. Bunu öğrenin. Aynısını ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şunları değiştirip soracağım. Dikkat edin. Bak ver, soracağım soruyu da söylüyorum size. Bunları rakamları değiştireceğim. Buna benzer bir soru oluşturacağım. Tamam mı arkadaşlar? Peki. <clears throat> Bunun dışında arkadaşlar atlıyorum bakın, hepsini söylemem mümkün değil bu kadar zaman içinde. E, okumalarınızı siz de yapın. Şimdi vergi ve vergi çarpanı var elimizde. Vergi çarpanı. Şöyle biraz dursun. Vergi çarpanı ne olur arkadaşlar? Vergi çarpanı devletin arkadaşlar giderlerini karşılamak için başvurduğu en önemli gelir kalemidir devletin, değil mi? Devlet birçok vergi alır. Dolaylı vergi alır, dolaysız vergi alır. Türkiye'de dolaysız vergiler daha fazladır. Misal köprü geçiş vergisi, araba vergisi, sigortadan vergi, benzinden vergi, cep telefonundan vergi. Yani yüzlerce, binlerce, on binlerce nedir? Bir dolaysız vergi vardır. Bu çarpanı, vergi çarpanı acaba bizim ekonomiyi nasıl etkiler arkadaşlar? Şimdi bunlar olumlu etkiliyordu yukarıda saydığım iki tanesi değil mi? Basit çarpan ve süper çarpan. Bunlar yatırımdan dolayı. Yatırıma bir artış sağlarsanız ne yaptığını gördük. Milli gelirin arttığını gördük. Peki devlet vergi koyarsa yine acaba artar mı arkadaşlar? Yani vergi çarpanında. Evet, tam tersi olur. Artmaz. O halde milli gelir etkisine nasıldır vergilerin arkadaşlar? Negatif yönüdür değil mi? Evet. Yukarıdakiler pozitif yönüydü. Yani şöyle diyelim. Vergi çarpanı milli geliri artırıcı yönde değil, değil, azaltıcı yönde ne yapar? Etki yapar. Vergi çarpanı milli geliri artırıcı yönde değil, azaltıcı yönde ne yapar? Bir etkide bulunur arkadaşlar. Vergi çarpanı nasıl gösteriyoruz? Şurayı siliyorum artık. Verginin şeyi T harfidir arkadaşlar. Tax kelimesinin T, yani İngilizceden delta T.
Vergi çarpanı. Delta T vergi çarpanı. Evet. Bu nedir biliyor musunuz? Bunun katsayısını vereyim size arkadaşlar. K diyelim. Eşittir diyelim arkadaşlar. Ne diyelim ona yine? C bölü ne olsun bu? bir bölü eksi C olsun. Hmm. Bak burada önemli bir şey var arkadaşlar. Sakın dikkat edin. Eksi C bölü bir eksi C'dir bu. Şu eksiği hayatta unutmayın. Eksi neden? Çünkü bunun negatif bir etki yaptığını, azaltıcı yönde etki yaptığını unutmayacaksınız. Onun için eksidir bu. Buraya da e, K. Hangi K bu? Nasıl anlayacağız bunu? K T diyelim arkadaşlar. Tax, verginin T'si olsun. K T. K T. Eksi C bölü bir eksi C. Eksi C bölü bir eksi C. Peki. Daima negatif olduğunu ne yapmayacağız arkadaşlar bunu? Unutmayacağız. O halde onu da yerine koyarsak nasıl olur? Ee, şöyle yapalım. Delta Y eşittir diyelim arkadaşlar bunu. Eksi C bölü bir eksi C ne koyalım? Delta T olsun. Delta T işte bu. Bulacağımız şey de bu. Şu katsayıyı şuraya koyacağız. Şu neyse şurada bulduğumuz onu buraya koyacağız arkadaşlar. Buradan da nereye ulaşabiliriz? Ee, şunu kısaca yazıyorum. Delta Y eşittir olsun arkadaşlar. Nerede o? K T. Yani şu işte ya. Şununla şu aynı şey. Yani ben tekrar edip duruyorum size aslında. Delta T. Şöyle bir şey. Evet. Bu da nedir? Vergi çarpanı ve formülü. Güzel. Şimdi bir tane daha var arkadaşlar. Denk bütçe çarpanı. Denk bütçe çarpanı. Hmm. <laughs> Denk bütçe çarpanı arkadaşlar. Kamu harcamalarındaki mal ve hizmet alımı ya da yatırım mallarının nesi ne yaptığına dayanır? Mallarının gittiği varsayımına dayanır bu. Nasıl bir şey olur bu? Denk bütçe çarpanı. Kamu harcamamız olacak. Mal ve hizmet alımımız ya da yatırım mallarının gitmesi şeklinde arkadaşlar. Ee, ne yapacak? Karşımıza